Çok süründük buralarda. Toprağa öyle bir bulandık ki kendimizi kaybettik. Kendimizden habersiz kaldık. Rabbimize dönme zamanımız gelmiş. Gönlümüze tecelli et ya Rabbi. Bulunduğumuz halde kalmak istemiyoruz ya Rabbi. Hep seninle olmak istiyoruz. Sohbetimizi seninle yapmak istiyoruz. Seni tesbih etmek istiyoruz. Sana hamd etmek istiyoruz. Sana şükretmek istiyoruz. Seni övmek istiyoruz. Seni anlatmak istiyoruz. Cemalini müşahede etmek istiyoruz. Seninle olmak istiyoruz. Her seven mutlaka sevgilisini görmek ister. Ona bakmak ister. Sohbetini onunla yapmak ister. Onunla olmak ister. Ondan başka tarafa dönmek istemez. Bir an bile gözünün önünden ayrılsın istemez. Bizim sevdiğimiz sensin ya Rabbi. Seni istiyoruz ya Rabbi. Gönlümüzü sabit kıl ya Rabbi. Gönlümüzü arş eyle ya Rabbi. Gönlümüz arşın olsun. Tecelli ettiğin arşın olsun. Rahman'ın arşı olsun. Rahmetinle tecelli et. Aşkınla, muhabbetinle tecelli et ya Rabbi. Gönlümüz sana ait olsun. Arşın olsun. Tecelligahın olsun. Orada, gönül arşımızda seninle olalım ya Rabbi. Her anda seninle olalım. Her anda sözümüz seni seviyorum ya Rabbi olsun. Bir tek seni seviyorum. Senin için seviyorum. Senin sevdiğini seviyorum. Seninle seviyorum. Sözümüz bu olsun ya Rabbi. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bir tek seni seviyorum. Sevdiğim sensin. Sevilmeye layık olan sensin. Bize öyle bir gönül hali ihsan et ki ya Rabbi, Bu alemde tek bir söz bilelim. Tek bir sözü sevelim. O söz seni seviyorum. Başka bir şey bilmeyelim. Başka bir şey söylemeyelim. Başka bir şey dinlemeyelim. Başka bir şey anlamayalım. Tek bildiğim seni seviyorum olsun. Tek anladığımız seni seviyorum olsun. Tek duyduğumuz seni seviyorum olsun. Başka bir söz dinlemek istemiyoruz ya Rabbi. Duymak istemiyoruz ya Rabbi. İşitmek istemiyoruz ya Rabbi. Söylemek de istemiyoruz ya Rabbi. Onun için seni seviyoruz ya Rabbi. Seni seviyoruz. Seni seninle seviyoruz. Seni senin sevginle seviyoruz. İhsan ettiğin aşkınla seviyoruz. İkram ettiğin muhabbetinle seviyoruz. Senin bizi sevmenle seni seviyoruz. Seninle seviyoruz. Bizde bir şey yok. Her ne varsa senindir ya Rabbi. Aşık da sensin, maşuk da sensin, aşk da sensin. Seni seviyorum diyen de sensin. Sen eğer seni seviyorum demezsen, biz seni seviyoruz diyemeyiz. Seninle seni seviyoruz. Seni seviyoruz ya Rabbi.